Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Riyâzü's Sâlihin 23 Nolu Hadis. Ebû Nüceyd İmrân İbni Husayn el-Huzâî radıyallahu anhümâ'dan rivayet edildiğine göre Cüheyne kabilesinden zina ederek gebe kalmış bir kadın Peygamber aleyhisselamın huzuruna geldi ve "Ya Resulallah, cezayı gerektiren bir suç işledim, cezamı ver" dedi. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam kadının velisini çağırttı. Ona "Bu kadına iyi davran, doğum yapınca bana getir" buyurdu. Adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurduğu gibi yaparak kadını doğumdan sonra getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadının üzerine elbisesinin iyice bağlanmasını emretti. Sıkı sıkıya bağladılar. Sonra Peygamber aleyhisselamın emri üzerine taşlanarak öldürüldü. Daha sonra Resul-i Ekrem kadının cenaze namazını kıldı. Ömer radıyallahu anh, "Ya Resulallah, zina etmiş bir kadının namazını mı kılıyorsun?" diye sorunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söyledi. O kadın öyle bir tövbe etti ki şayet onun tövbesi Medine halkından 70 kişiye taksim edilseydi hepsine yeterdi. Sen Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için can vermekten daha üstün bir şey biliyor musun? Müslim, Ebu Davud, Nesai.